Evet, ben kim arıyor gece gece ya?
Bok mu yedim?
Ben bir bakayım. El Primo. Ne var ya? Ne oldu El Primo?
El Primal.
Lan oğlum bağırma gece gece ya. Ne var ya?
El Primal.
Oğlum bak dur ama dur diyorum bir dur. El Primal deyip durma. Ne oldu söyle bana. Sorunu söyle.
El Primal.
Allah belanı. El Primo bekle lan, geliyorum oğlum. Geliyorum bekle. Brawl Stars'a ışınlanıyorum. Ne var lan?
El Primal.
Bak oğlum bir de El Primal dersen şaplak geliyor.
Evet geliyorum. Evet tam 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 şaplak atma şaplak atma. Sana çok güzel teklifim var.
Ne teklifi lan böyle giymişsin üstüne altınları, kral kıyafetlerini? Yoksa zengince bir teklif mi?
Evet bak ben Kral El Primo'yum, yani teklifim de bir kral gibi olacak.
Söyle lan.
Benimle bir oyuna girersen sana bir sürü ücretsiz ödül vereceğim. Hem de bir sürü.
Ya El Primo bırak ya. Boktan ödüllerdir onlar.
Hala hepsi çok güzel. Hatta bak ödülleri hem bu hesabına vereceğim, hem de teklifi yükseltiyorum, hem de zengin hesabına vereceğim.
Zengin hesabı mı?
Allah.
Ne istiyorsun lan karşılığında?
Şimdi güzel kısma geldik. Anlarsın ya. Sadece benimle bir oyun yen ya, bu kadar.
Senle bir oyun yeneyim o kadar.
Evet.
E o zaman tamam, kabul ediyorum lan.
Ama sonra bir oyun daha yen.
Ama dur bir saniye El Primo. Böyle olmaz.
Ne var lan?
Kaç oyun gireceğiz böyle?
otuz bir tane oyun yenersek veririm.
Ne? otuz bir mi? Oğlum çok diyorsun lan, manyak mısın? Nasıl o kadar çok oyun gireyim ben?
Ben anlamam. Ödülleri istiyorsan anca öyle.
Yok istemiyorum istemiyorum valla.
Tamam lan tamam tamam teklifi değiştiriyorum. O zaman benimle bir oyun gir. Sonra tüm ödülleri al. Ödüllerin gerçek olduğunu gör. Sonra bir oyun daha girelim.
Ha, iki oyun diyorsun yani. Ve birisi ödülden önce, birisi sonra.
Evet ama aynısını zengin hesap içinde yapacaksın.
Bu teklifin ne olduğunu çok merak ediyorum ama El Primo var ya bak kötü bir şeyse biliyorsun.
Evet biliyorsun. Aa tamam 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 biliyorum biliyorum.
Gece gece de beni uyandırdı ya. Şu ödülleri bir toplayayım bakayım şuradan, bütün bu puanları alalım, her şeyini güzel. Şimdi ben bu mal El Primo ile hangi moda girsem ya? Bir de şimdi yenmem lazım. En iyisi ben bir savaş topuna gireyim.
Savaş topu demek ha? Bana fark etmez.
Oğlum sen sormadın. Oyuna giriyorum, yeniyorum bak, ödülleri isterim. Özellikle kutu istiyorum. Açmak istiyorum kutuları.
Tamam kutu da vereceğim.
İyi lan girdim o zaman. Bedava ödül şu an beni çok çeldi aklımı ama El Primo beni kandırıyorsa büyük ayıp eder.
Ya benim kandırdığım nerede görülmüş?
Oy Excels bakın şu an mükemmel bir şekilde gol attım. Oy kerizler beni durduramadılar lan.
Ne kadar mal lan bunlar.
Vallahi Excels çok mallar ya.
Tam bir dingil yani bunlar.
Lan ya geberdim ya. Şimdi karşı takım atacak XO Ailesi yani. Bizim takım mal gibi ama ben ne yapayım ki şu an?
Tam bir mal takımımız var yani.
El Primo atlayışı. Of ya geberdik ama. Gol yedik.
Böyle mal gibi oynarsan böyle olur.
Atladım bakalım arkadaşlar El Primal diye. Oy. Bunu da aldım. Lan XO ailesi gördünüz mü? <gasps> Tam kenardan vurayım dedim, duvara çarptı ya. Hem de süper özelliğini atacaktım, direkt çok hızlı gidecekti.
O nasıl atıştı ya? Gözüm kanadı resmen.
Of, XO şu an T R T attı. Lan hadi kale. Of, giriyordu bak, yine giriyordu. Resmen bizim takımı taşıyorum ya.
O ne lan Mega'yı?
Lan vallahi mega ayı. Oo, mega ayılardan korkarım. Atladım El Primal diye. Tamam, geberdi o Jesse, geberdi, sıkıntı yok. Elimden gelenin en iyisini yapıyorum şu anda. Umarım takımım da aynısını yapar yani. Tamam, top şu an bende. Şuraya girdim. Of, geberdi bu. Süper. Top bende, top bende, sıkıntı yok. Hop, ne oldu? Malsor. O da öldü XO Ailesi, süper. Jesse'nin şu an tareti var ama ne olacak? Ben gebereceğim burada.
Lan gebereceğiz.
Şu tareti birisi kırsın artık. Aha. Ya XO Ailesi bir an. Oha, El Primal yaptım. Oha bakın. Of, XO Ailesi gole bakın. Oy, şu oyunculuk Brawl Stars tarihine bence geçmeli. Şu oyunculuk bence XO Ailesi geçmeli. Şu takımı tek başımıza taşıyarak zafer aldırdık. Geçmeli ya.
Oha lan, nasıl oynadın öyle?
Ya ne oldu?
Ödülleri hak ettin tamam ya. Hepsi markette.
Ne marketi ya?
Yani dükkanda, şu dükkan var ya şu taraf.
Dükkan.
Lan.
Yoksa sen Supercell'in verdiği şeyleri sen bana kendi verdiğin ödül diye mi yutturuyorsun?
Yo, onları ben yolladım dükkana ücretsiz olarak.
Ulan El Primo. Ben bir bakayım dükkana. Aha. Lan bu ne? Bir sürü ücretsiz şey var. Özel teklif. Kaç tane var? Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ücretsiz ödül. Bunlar çok değerli. Binlerce elmaslık ödül lan. Eğer gerçekten El Primo verdiyse helal olsun kral diyorum yani. Ama vermediyse İlk ödülümüzü alalım bakalım.
Git diyorum.
Surge ışık yılı kostümü. Of, gelsin gelsin. Güzel kostüm bu, güzel. Zaten daha önce bu kostümü almıştık biz zengin hesapta. Direkt şimdi seçeyim bakayım ve bir sürü pin verdi, bir sürü sprey, oyuncu simgesi, her şeyi verdi. Şimdi geldik hiper şarj ödülüne. Bana bunlar çok lazım XO Ailesi şu an. Çünkü biliyorsunuz karakterlerim max olduğu için açıyorum bakalım. Umarım güzel bir karaktere hiper şarj gelir.
Evet evet güzel bir karaktere gelecek.
Söz ver lan.
Söz lan.
O zaman açtım bakayım ne veriyorsun. Uy! Gene'e hiper şarj. Hiper el. Gene süper özelliğini attığında üç tane el yolluyor. Çok güzel ya. Bayıldım buna. Güzel güzel. Gene sen severim ben. Şimdi on tane kutu açıyoruz bakalım nasıl olacak. Üst üste on tane acaba efsanevi gelecek mi göreceğiz. Umarım en azından bir efsanevi, bir tane gizemli falan gelir.
Ben vereceğim. Ben vermezsem abim verir.
İyi bakayım o zaman. Açıyorum. Süper Ender. Hiçbir şey vermez bu ya.
Ben onun abisiyim. Şimdi ben vereceğim.
Lan sen az önceki değil misin?
Hayır, abisiyim.
İyi o zaman açıyorum bakalım. Bu da Ender oldu ya. Bu ne ya?
Merhaba, ben abisinin abisiyim.
Abisinin abisi mi?
Evet, ben veririm.
İyi o zaman tıklıyorum bakalım. Lan bu da Ender ama bu ne ya? Böyle olmaz yani.
Merhaba, ben onun abisinin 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 abisiyim.
Kaç abi, ben e, karıştırıyorum artık.
Aç hadi aç, vereceğim.
Açtım o zaman bakayım, destansı oldu. O harbiden veriyor mu? Gizemli.
Ya ne oldu?
Helal olsun lan vallahi, abisinin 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 abisi. Açıyorum bakalım ne veriyor. Tıkladım ve güç puanı.
Bu nedir ya? Şaka mı bu ya?
Abisinin abisinin abisi gizemli oluyor, bana güç puanı veriyor. Sanki bilerek yapmış gibi ha.
Açıyorum kutuları yani böyle. Bana şu an güzel bir tane destansı falan lazım. En azından destansı lazım yani. Gizemli de olur, efsanevi daha iyi olur tabi. Açıyorum bakayım. Hadi artık destansı güzel. Ver oğlum. Ver oğlum. T P katlayıcı. Bu da versin. Hadi oğlum bari sen ver ya. Ayıp oluyor yani şu an.
Merhaba, ben abisinin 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 abisinin.
Allah'ım Allah'ım yeter lan dur. Başlayacağım şimdi abisinin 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 mikrofon show.
Evet evet işte o abisiyim ben.
Ne? Açıyorum bakalım abisinin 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 sonsuz abisi. Umarım verirsin bakalım. Tıkladım, Süper Ender gizemli. Hadi oğlum. Hadi oğlum be. Gizemli be, işte bu.
Ya ne oldu?
Helal olsun diyorum Nazım'a. Açıyorum bakalım. Umarım içinden güzel bir şey çıkarırız. Tıkladım. Hadi oğlum ver şunu. beş yüz altı. Evet, on tane kutuyu da açtık. Şimdi sıra geldi tekrar bir hiper şarj kutusuna ekstralesi. Bu kutu çok iyi çünkü direkt hiper şarj verdiği için çok değerli yani. Bir tane hiper şarjın değeri biliyorsunuz beş yüz elmas veya beş bin altın. O yüzden çok pahalı. Bunları almamız süper oluyor. Şöyle açalım bakalım. Tıklıyorum. Umarım güzel bir hiper şarj gelir. Hadi oğlum. Haydi oğlum. Tıkladım bakayım ne veriyorsun? Uy. Mayıs'ı hiper şarj. Akıbet. Süper saldırısı sırasında Mayıs'ın her vuruşu her tarafa gidiyormuş. Çok iyi. Bu da bayağı güçlü ya. Bayağı güçlü bu da. Şimdi özel teklif. Mücevher iki bin beş yüzden üstüne Dynamike kostümü. Romantik Dynamike. Oha, çiçek fırlatıyor lan. <gasps> Beleş. Oha, romantik Dynamike.
Ha evet, ben çok romantiyim yavrum benim.
Ayıp oluyor Dynamike amca. Ayıp oluyor bak.
Çok konuşma çakal.
Yürü git, adamın asabını bozma. Üstüne bir sürü mücevher de geldi. Çok iyi ya. Ve Dynamike'ın özel rozeti, bak bak, çiçekli mi çiçekli. Üstüne şimdi rastgele altı tane hediye açıyor. Acaba ne gelecek içinden? Tıkladım bakayım şöyle. Of, bunlar çok iyi. Ben bunları çok seviyorum ya. Hadi bakalım şimdi. Yırtıyorum yırtıyorum yırtıyorum. Süper Ender oldu. Yırtıyorum yırtıyorum yırtıyorum. Destansı oldu lan, ne oluyor? Destansı gizemli oldu lan. Efsanevi mi olacak? Lan. <gasps> Efsanevi garip kutu.
Ne istersin söyle.
Benim söylememe gerek bile yok. Sen ne istersen bana onu ver, tamam mı?
Tamam o zaman.
Of, XO şimdi ilk defa hayatımda şu anda efsanevi böyle yılbaşı kutusu mu bu ne artık bilmiyorum ama hediye kutusu öyle bir şey. İlk defa şu an bunu açacağım ve efsanevi olarak çok merak ediyorum. Bakalım ne gelecek içinden. Şöyle yırtıyorum, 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 yırtıyorum. Of, deli gibi parlıyor. Oh, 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 ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Artık yırtıl ama yeter. Yeter artık. Artık yeter. Ooo, Cupcake Daryl kostümü be. Efsanesi süper lan. Mükemmel oldu bu ya. Bedava şu an kostüm açtık bir sürü lan. Direkt şimdi seç diyorum bakalım bunu. Üstüne üstlük Daryl için oyuncu simgesi geldi. Rosetta geldi. Süper. Ve devam ediyoruz. Daha çok açıyoruz bunu. Hadi bakayım şöyle Ender. Süper Ender oldu. Ne oluyor? Destansı lan. Yeter artık.
Of destansı. Bu kim lan? Dynamike mı bu? Oha, Gale'e de benziyor XO Ailesi. Çok garip. Güzel bir rozet geldi ama. Evet açıyorum bakalım bunu da. Ender. Evet yüz altın. Tamam tamam. İlk defa Ender geldi bakalım. Bir daha Ender geldi. otuz kredi. Tamam sıkıntı yok. Mars şöhretimiz arttı. Hiç sıkıntı yok. Bu Süper Ender oldu. Hadi oğlum. Gizemli ol oğlum. Hadi destansı. Hadi gizemli. Hadi gizemli. Destansı olarak rozet verdi böyle. Donutlu bak. Kızgın bayağı. Bu artık son galiba. Hadi oğlum. elli güç puanı. Geriye son teklifimiz kaldı yani. Tam bin tane altın. Aha da alıyorum bakalım. Çok iyi. Lan Çakıl El Primo. O ödülleri sen mi koydun? Doğruyu söyle. Bir sürü ödül açtım ben.
Ya ne oldu? Demiştim vereceğim diye. Şimdi bana bir oyun borçlusun. Benimle bir daha oynayacaksın.
Oğlum ben bilmiyorum ki sen mi verdin? Supercell'in kendisi mi yolladı?
Ben Supercell'e söyledim, onlar yolladı.
Ha öyleyse.
Şimdi oyuna gir.
Tamam hangi modu istiyorsun?
Benimle değil ama.
Nasıl yani?
Dynamike Reis'le gireceksin. Hem de zengin hesapta.
Dynamike'la mı gireceğim?
Bu yeni romantik kostümünü çok sevmiş ya. Dedem benim. Dedem! O yüzden Dynamike dedemle oyna, o mutlu olsun ve kazan. Kazanamazsan ödül alamazsın. Söz ver onunla oynayacağına.
Tamam söz.
O zaman hadi zengin hesaba gir, orada oyna Dynamike'la.
Bak ya. Giriyorum bakalım zengin hesaba şimdi. Oo. Direkt beni Kral Surge karşıladı.
Evet. El Primo beni arayıp bilgi verdi. Dynamike seni bekliyor.
Sağ ol Surge'in Reis. Aha lan günlük hediye geldi. Yeni savaşçı diyor, ver bakayım. Uy lan zengin hesaba ne zaman girsek anında güzel bir ödül geliyor beleşten ya. Şu an resmen gizemli karakter açtık ya. Hem de beleş.
Dynamike ışınlıyor buraya. Ha, ulan oğlum.
Dynamike dedi.
Evet ben. Benle oynayacağım, benle oynayacağım, benle oynayacağım. Olay olay olay. Olay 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 olay.
Bak dur yapma yapma.
Olay olay olay.
Hı.
Saldırayım mı abi?
Oğlum dur. Tamam dedi o.
Ne var lan?
Bir şey yok Dynamike amca, bir şey yok. Senin bu romantik kostümün nerede?
Yok ki bende.
Bir saniye. Sende yoksa. E nereden bulacağım? Para verip mi alacağım?
Oğlum dükkana geldi ya herkese beleş.
Herkese beleş mi geldi?
Evet oğlum Supercell yolladı işte.
Supercell mi yolladı? Ulan çakal El Primo.
Ya benim kandırdığım nerede görülmüş? Ne oldu yoksa sana El Primo ben yolladım mı dedi?
Evet ya öyle söyledi bana. Ben de bana iyilik yaptı sanıyorum ha. Supercell Reis krallık yapmış.
Ha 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 keriz El Primo, neyse benle oynayacaksın değil mi?
Söz verdim artık oynayacağım yani. O zaman dükkana gideyim ben şöyle bir. Dynamike Reis'in kostümünü alayım. Onunla oynayıp sonrasında bu kostümün güzelliğini bir görüp bütün modülleri açalım bakalım. Acaba zengin hesabı o kadar çok kutu açınca ne gelecek çok merak ediyorum. Her şeyi aldım güzel şimdi.
Ha hazırım canım.
Ayıp oluyor bak. Ben direkt gireyim oyuna en iyisi. Hesap açmaya giriyorum bakalım Dynamike Reis'de nasıl olacak.
O alayım şunları.
Oha kostüm ne kadar güzel XO Ailesi, şuna bakın.
Evet mükemmel bir kostüm. Bak çiçek fırlatıyorum vururken.
Gerçekten çok iyi kostüm ya. XO Ailesi çiçek fırlatıyor harbiden de. Nani'yi aldık.
Gel buraya.
Demek ki öyle ha Bull Reis. Al bakayım o zaman bunu. Mega bombayı al. Mega çiçek. O çiçek kutusu atıyor süper özelliğinde XO Ailesi, gördünüz mü? Şöyle şuraya atayım. Brock Reis bak. Bak öldün öldün öldün. Buradasın. Boom. Buradasın dur. Dur. Şuraya vurdum. Boom öldü. Hop. XO Ailesi izleyin şimdi, izleyin bunu. Boom.
Bana Dynameymul derler.
Boom! Oy, XO Ailesi çok iyi ya. Vallahi bu kostüme bayıldım ha. Bakın XO Ailesi atıyorum bombaları. Süper özelliğim asla tutmuyor ama anlamadım ben de niye tutmuyor. Şöyle vurdum. Poco Reis sen geber bari süper özelliğime. Kimse gebermiyor ya. Kimi geberteyim? Boom! Boom! Of, geberdi XO Ailesi. Şimdi enerjimiz şu an dokuz oldu. Tek süper özelliğime sonuna kalan kişiyi öldürmeye çalışacağım. Bakalım ölecek mi?
Bence ölür.
Şimdi aha çakal bir Grom var XO Ailesi. Attım süper özelliğimi oraya. Boom! Full canlı Grom. Tek yedi bir anda ve kostüm bakın böyle gördüğünüz gibi. Çok havalı ya. Günlük kutu geldi şimdi gizemli. <gasps> Günlük kutu efsanevi oldu.
Evet, hadi aç bakalım.
Karakter verirsin değil mi bak? Zengin hesap burası, karakter lazım.
Veririm veririm.
O zaman açıyorum bakalım ne geliyor. Oo, Crow'a yıldız gücü geldi. Ekstra zehirli. Crow'un zehri düşmanların gücünü azaltıyor. Çok iyi lan bu. Mükemmel Express, mükemmel. Karakter çıkmadı ama olsun, bu da bayağı iyi.
Nasıl kostümüm ama?
Çok iyisin Dynamike Reis. Bir de Express yenilgisini göreceğim bakalım. Yenilince acaba ne yapıyor? Şimdi direkt gebereceğim bakalım. Acaba kostümün ölümü nasılmış?
Gel buraya Nita yavrum, gebert beni.
Hadi vur vur. Oo güzel geberdik. Ve şimdi kaybettik bakın. O. O çiçeği atıp üzülüyor. Oha XO Ailesi çok iyi kostüm. Ve sonra kafasının üstüne kuş çıkıyor. Gördünüz mü? Bayıldım bu kostüm yenilgisine falan da. Her türlü efektleri yapmışlar yani. Bu kostüm elmasla alsak çok pahalı olurdu.
Evet öyle. Ben onda on veriyorum.
Ben de ondan veriyorum lan. Şimdi açıyorum bakalım bu ödüllerimizi. Hiper şarj XO Ailesi geliyor şimdi bakalım hangi karaktere geliyor. Uy, Nita'ya geldi. Çok iyi. Nita'nın ayısı ekstra büyük oluyor. Dev gibi ve daha güçlü oluyor. Şimdi diğer hiper şarj açıyorum bakalım direktman. Acaba o ne verecek? Şöyle tıkladım bakayım. Uy, Rico'ya hiper şarj. Rico'nun süper özelliği çok daha uzağa sekiyor. Çok iyi, çok iyi. Hileli atışı yani resmen. Hile yapıyor gibi. Bir tane de altın geldi buradan beleş. Ve şimdi on tane ekstra kutu açıyorum bakalım. Acaba. Ooo lan. Yo! Üst üste iki efsanevi kutumu, hatta bir saniye express daha çok galiba, üç hatta. Çünkü ana hesapta da hediye kutusu efsanevi olmuştu o yüzden. Yuh lan ne kadar şanslı bir video şu an. Bunu da açtım bakalım. Ve içinden Shelly'e kostüm geldi. P S G Shelly süper lan. Ben bu kadar şanslı bir şey şu an görmedim XO Ailesi. Çok şanslı gidiyoruz yani. Hele ki zengin hesap şu an çok şanslı çünkü gizemli karakter de çıkarttık ona. Daha doğrusu açtık yani, günlük hediyeden beleş geldi ama olsun, sonuçta şu an zengin hesap çok gelişiyor durduk yere. Aşırı gelişiyor yani. Ender şöyle, oh güzel. Alalım kutularımızı güzel güzel. Hadi bakayım Süper Ender. Yok mu bir gizemli ya? Yok mu bir gizemli? Ver Supercell. Ama gerçekten artık çok şey verdi ya XO Ailesi. Supercell de haklı yani. Artık geçiyoruz bakalım hediye paketlerine. Bunları da açıyorum şimdi şöyle. Ender. Evet Ender olarak kaldı. Bakalım bu Süper Ender oldu. Hadi oğlum destansı gizemli olur musun? Gizemli. Efsanevi olacak mı? Olacak mı? Gizemli oldu ve içinden <gasps> daha buz yeni çıkartmıştık ve şimdi buza kostüm çıkarttık. Oy ne kadar şanslıyız lan. Bir de simge de verdi. Bakın XO Ailesi süper. Gördünüz mü? Mükemmel ya. Süper Ender oldu. Destansı oldu. Hadi oğlum. Destansı olarak ağlayan bir tane taş. Oha çok güzel rozet. Çok beğendim bunu. Favorim oldu şu an bu. Favorim. Mükemmel. Süper Ender.
Güç puanı tamam güzel. Ve galiba bu son kutu. Evet. Aa değil mi? Son bu, son bu, son bu. Evet son bu ve yüz altı. Çok iyi ya XO Ailesi. Manyak şeyler çıkarttık ha. Hem ana hesaba hem de zengin hesaba.
Ben de bayıldım. Bir ara gül toplamaya kırlara mı gitsek?
Yeter lan, gitmeyelim. Ama ödüller mükemmeldi.
Evet, ödüller mükemmel.
XO Ailesi Çakır Alperen beni kandırdı ama ödüller gerçekten süpermiş. Siz en çok hangisini beğendiniz? Ben en çok o ağlayan taş rozetini beğendim, biliyorum. Çok garip ama çok güzel rozetmiş. Aşırı iyiydi. Burada çıkan videoyu izleyebilirsiniz. Ve Instagram ve TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.
Bye bye canlarım. Muah.